Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, bu haftanın yoğun bir hafta olacağını dünden söylemiştik. E, Merkez bankaları faiz kararlarını açıklayacaklardı. Sadece on üç Merkez Bankası kaldı faiz kararını açıklamayan. E, bugün de İsveç Merkez Bankası'ndan açıklama geldi. Onlar da yüz baz puan artış yaptılar. İngiltere Merkez Bankası e, ikişer kere yetmiş beş baz puanlık e, bir artış öngörüyor. Sadece Çin faizde değişiklik yapmadı. Yarın Amerika'dan F E D'den gelecek e, açıklama var. Ertesi günü de bizim Merkez Bankamız açıklama yapacak. E, tabii herkesin gözü kulağı merkez bankalarındaki açıklamadayken bir taraftan da e, M I R sisteminin e, bizde devre dışı bırakılması konuşuluyor. E, bu tartışılıyor. İki özel banka bıraktı, kamu bankaları devam ediyor. Diğer taraftan borsada da e, S P K tarafından inceleme başlatıldı. Hepsini değerlendireceğiz. Tabii bunun dışında unutmayın, yurt dışı üfede de yine zirvedeyiz. Maşallah zirveyi bırakmıyoruz diyelim. Hemen o zaman Murat Bey'e dönelim. Merhaba Murat Bey, iyi günler.
İyi günler. Ben ekonomistim. Bunu peşine söyleyeyim. Ee, şimdi tabii bir insanın ekonomist olması kolay bir şeydir. Yani üniversiteye gittiğiniz zaman, liseye bitirip üniversiteye gittiyseniz, e, üniversiteden mezun olmakta bugünlerde fazla bir sorun da yok. Yani biz mülkiyeye girdiğimiz zaman geçmek ve mezun olmak çok ciddi bir sorundu. Yani e, not, not ortalamanızın yüzde yetmiş olması, hiçbir dersinizin kalmaması falan gerekiyordu. E, mülkiyeye girmek çok zordu. Mülkiyeden mezun olmak daha zordu. E, bugünlerde pek öyle değil. O yüzden ekonomist olmak e, kolay bir şey ama iyi ekonomist olmak çok zordu.
Evet.
Yani iyi ekonomistim diyen insanın ekonomik olayları iyi anlaması, iyi analiz etmesi, iyi yorumlaması ve eğer icraat yapıyorsa iyi bir icraat yapması, anlatıyorsa öngörülerini tutturması ve iyi anlatabilmesi gerekir.
Evet.
Şimdi bak bu konuya nereden geldim? Şimdi borsada tuhaf bir şeyler oluyor. Yani bana hem özelde karşılaştığım kişiler hem işte bu yayınlarda sorular geliyor. Borsayla ilgili konuşmuyorsun hoca diye. Bilmediğimden konuşmuyorum. Yani e, Türkiye'de borsanın kuruluşunda benim sınıf arkadaşlarımın çok büyük katkısı vardır. Yani ben benim mezun olduğum dönemlerde e, borsa kuruldu ve nihayetinde bizim de benim de hep ilgi alanımda oldu. Aslında borsa bir ülkede tasarrufların yöneltilebileceği en iyi yerdir ve borsa gerçek kazancın mekanıdır.
Hı hı.
Yani siz faizde şansınız varsa enflasyonun biraz üstünde bir para alırsınız ama aslında para kazanmazsınız. Para kazanmak nasıl olur? Bir üretimden pay alırsanız, yani kardan pay alırsanız para kazanırsınız. Şimdi siz borsadan bir hisse aldığınız zaman o şirketin varlıklarına, doğal olarak borcuna, karına ve zararına ortak olursunuz. Aynı bir şirkete ortak olmak gibi.
Evet.
E, bu bir ölçüde risk barındırır. Niye risk barındırır? E, ticaret bu. Kar zararın kardeşi demişler. E, eğer siz şirketlerle ilgili gerçek bilgileri alıyorsanız ve Borsada olan hareketler, özür dilerim izleyicilerimden, keriz silkeleme operasyonu değil de gerçek hareketlerse borsada para kazanmak mümkündür.
Hı hı.
Doğru yolda budur. Yani hatta böyle temettülerle geçinir birçok zengin insan Avrupa'da, Amerika'da. Borsada girer on beş yirmi şirkete bölüştürür sermayesini. Oradan gelen temettülerle de gayet güzel geçinir. Çünkü kar karşılığı alıyor. Bizde öyle değil. Bizde borsa bir oyuna döndü. Bu oyunun oyuncuları kim? O da fevkalade flu. Yani borsa sığ olduğu için çok küçük alım satımlarla, manipülasyonlarla küçük yatırımcı borsaya çekiliyor. Yüksek fiyattan hisse satılıyor. Sonra hisse fiyatları düşürülüyor. O hisseler düşük fiyattan alınıyor. Şimdi enflasyonist ortamlarda bir kere hisse değerlerinin yükselmesini enflasyondan e, eskale etmek lazım. Yani yükselme nominal bir yükselme mi, gerçek bir yükselme mi? Bunu en iyi e, borsanın dolar bazındaki seviyesinden anlayabiliriz. Oradan takip etmek lazım. Ama dediğim gibi borsadaki bu manipülasyonlara açık olma dedikodusu, bu konuda çok yorum yapamıyorum çünkü yasal sorumluluklar da var.
Hı hı.
E, yüzünden ben borsa hakkında fazla konuşmuyorum. Çünkü bilmediğim, yani daha doğrusu öngöremediğim işlerin olacağı bir yerde ben e, izleyicilerimi, okurlarımı veya dostlarımı yanlış yönlendirmek istemem. Ama bugünlerde gelen kokular hiç hoş değil. E, ortaya çıkan davalık olan konuları zaten herkes biliyor.
Evet.
Borsa gerçekten de şeffaflığın, hukukun, adaletin olduğu, kimsenin kimseyi dolandıramadığı bir yer olmalıdır. Borsa oyun olmaktan çıkarılıp Ebru yatırım olmalıdır. Ha, borsa yatırım olduğu gün ben de borsa hakkında konuşurum. Borsa ile ilgili ne yapılması gerektiğini izleyicilerime söylerim.
Hı hı.
Bu, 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 bunu herkes çok dikkat etsin. Evet, şimdi diğer konulara gelelim.
Evet. Peki, e, faiz kararlarını konuşacağız tabii ki. Ayrıca yurt dışı üfemiz de çok önemli ama ben biraz da şu M I R sistemini konuşmak istiyorum. Yani devre dışı e, bırakmayı tartışıyoruz dedik. İki özel banka bıraktı, kamu bankaları devam kararı aldı şimdilik ama e, dilerseniz önce izleyicimize yani bu M I R sistemi ne demektir? Bir kısaca onu bir anlatalım da onun üzerine konuşmaya devam edelim.
Ya, şöyle söyleyeyim, bu uluslararası kart sistemleri var. İşte Mastercard, Visa en yaygınları, American Express var.
Hı hı.
Bunlar bütün dünya sistemlerinde, bütün dünya bankalarında kabul edilmiş kartlar. Dolayısıyla siz herhangi bir Mastercard veya Visa kart kullandığınız zaman bu dünyanın her yerinde geçerli olabiliyor. Yani işte limitiniz var mı, yok mu vesaire, bu sorun olmuyor.
Evet.
Entegre bir sistem. Şimdi Ruslar da kendi kart sistemini icat etmeye çalıştılar. İşte M I R diye dünyanın her yerinde geçerli olan. Mesela Türkiye'de çalışıyor Troy diye.
Hı hı
Ama bunlar tabii zor işler, yani büyük e, güç gerektiren işler. E, en nihayetinde e, şu anda dünyada en yaygın olan e, Visa ve Mastercard. Ve hemen hemen de en çok e, bunlara sahibiz biz Türkiye'de de. Şimdi Mir Ruslar tarafından geliştirildi ama yaptırımları delme amacıyla da kullanıldığı düşünülüyor veya kullanılabileceği düşünülüyor.
Evet.
Amerika'dan bu konuda bir uyarı geldi. Türkiye'de herhalde o uyarıyı ilk ekranlara taşıyanlardan biri biz olduk. Hemen akabinde de İş Bankası ve e, Denizbank Mir'i kullanıma kapattı. E, e tabii yani Amerika'nın elinde bir beyzbol sopası var. Yani kimin kafasına indirirse o kafa patlıyor. Kimse araya karışmak istemiyor. Şimdi genel piyasadaki kanı Rusların iyi hali, işte bir sıkıntı yok, yaptırımlar etkili olmadı falan gibi bir takım haberler görüyorum. Gülüyorum ben bu haberlere. Rusya'da işler pek kötü. Yani uçaklarının üçte ikisi uçamıyor yedek parça bulamadığı için falan bir sürü sorun var. Sorunumuz o değil. Şimdi burada Türkiye alacağı kararlarla özgür dünya yerine Rusya'nın yanında yer alırsa ve yaptırımları delmekle itham edilirse, zaten geçmişten bir şaibemiz var bu İran altınları, işte Zarrab olayı falan, Halkbank davası.
Hı hı. Evet. Hala devam eden davalarımız da var bu konuda.
<coughs> Davalar devam ediyor. <coughs> Bunlar e, kapanmadı. Üzerine bir de bu binerse e, Türkiye çok zor durumda kalır. Türk insanı olarak bizler de zor durumda kalırız. Bu işe de rol alacak şirketler de zor durumda kalır.
Hı hı. Evet.
E, yani e, Halkbank'ın başına bir dava.
O yüzden çıkmak, e, doğru bir karar diyelim.
Yani e, çıkmak doğru bir karar. Yani en azından bu Rusya işi sulhe kavuşup da yaptırımlar kalkana kadar bu işlere bulaşmamak lazım.
Hı hı.
Yani şimdi bak, Türkiye aşırı miktarda borçlu bir ülke Ebru. E, ve döviz cinsinden aşırı miktarda borcumuz var. Biz e, zaten çarkı çevirmekte zorlanıyoruz. Bir de yeni bir yaptırım dalgası, yani bu eski katsa yaptırımları, onlar biraz böyle hafif geçiştirildi. İşte Halkbank'tan dolayı ne olacak bekliyoruz, şu anda bilinmiyor. Türkiye'nin tarzı tutumuna bağlı. Ama Rusya yüzünden bir yaptırım dalgası daha gelirse Türk ekonomisi çok ağır zarar görür.
Evet, bunu kaldıramayabiliriz. Peki yurt dışı üfe dedim. Male-, yani maşallah dediğim gibi ilk başta da söyledim. Zirveden inmiyoruz. Yine bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yüz on sekiz nokta doksan dört, e, on iki aylık ortalamalara göre de yüzde yüz seksen sekiz nokta seksen iki artış göstermiş. Bu artış bizi nereye doğru götürüyor? Nasıl bir senaryonun içindeyiz?
Şimdi üretici fiyatlarındaki her artış eninde sonunda tüfeğe yansıyacaktır. Yani kimse şöyle bir şey beklemesin efendim. Üretici işte maliyeti artıyor ama zam yapmıyor. Yani hayır, kendi, şimdi kendi cebinden nasıl karşılar?
Kendi cebinden karşılıyor.
Üreticinin eğer kar marjı yeterliyse kar marjından fedakarlık edebilir. Belli bir dönem için. Bu da sonsuza kadar değil.
E, ama eğer kar marjı yeterli değilse zam yapmak zorundadır. Burada iki tane sorun var. Eğer üretici zam yapamıyorsa ve zam yapamadığı halde üretmeye devam edip zarar ediyorsa bunlar batacak demektir. Başka bir sorun. Yani çok büyük bir sorun.
Hı hı.
Temizlenmesi çok zor bir sorun. Yok, üretici zam yapıyor da bu TÜFE'ye yansımıyorsa bu da başka bir sorun. Bu da TÜİK'in sorunu. Şu anda hangisi doğru bilmiyoruz ama benim gördüğüm kadarıyla zam yapmayan yok. Ya zaten yapmaması mümkün değil.
Evet.
Adamın sen elektriğine zam yapıyorsun. İşçiliğine zam yapıyorsun asgari ücret artışlarıyla.
Başka türlü ayakta kalmaları mümkün değil.
E, doğalgazına zam yapıyorsun. Mazotuna, benzinine zam yapıyorsun. E ondan sonra diyorsun ki e, ithal maddeler zaten zamlı geliyor. E adama diyorsun ki sen zam yapma. Yani nasıl olacak bu iş? Yani adam sermayeden mi yiyecek? Yer bir miktar belki piyasa darsa zam yapamaz yer ama sonra sermayeyi tüketir. E, eskiler kapitali geriye yüklemek derdi. İflas eder, dükkanı kapatır gider. Onun yıkıcı etkisi çok daha büyük.
Evet.
O yüzden e, şu anda gerçek durum e, ne tam bilemiyoruz ama ben hep dediğim gibi ENAG enflasyonunu baz alıyorum.
Hı hı.
ENAG enflasyonunu baz aldığım için de ben öyle tüketicilere yani TÜFE'nin e, üfeye paralel olarak yükseldiğini, yani olması gerektiği gibi olduğunu düşünüyorum. Ama işte TÜİK rakamları bir başka alem.
Evet, peki. Ee, bizde üretici enflasyonları açıklandı. Almanya'da da üretici enflasyonu açıklandı. Ağustos'ta rekor kırdı deniliyor. Rekor kırdı rakam e, üfe bir önceki aya göre yüzde yedi nokta dokuz oldu.
Ya işte onlar yüzde sekiz ile dokuza sokağa çıkamıyorlar. E, orayı yönetenler tabii utanıyorlar yaptıkları işten.
Evet. Peki Almanya'da onlara göre bu kadar yüksekken üretici enflasyonu rekor kırdı deniliyorken e, Avrupa, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını da etkileyecek bir rakam mıdır bu üretici enflasyonu Almanya'da?
Tabii tabii. Yani e, şimdi gelişmiş ülkelerde hep dediğim gibi finansal okuryazarlığın ve ekonomi bilgisinin yüksek olduğu ekonomilerde halk enflasyonun sinsi bir vergi olduğunu, e, kendi birikimlerini törpülediğini, gelirlerini törpülediğini bilir. Bu yüzden çok tepki koyar. Yani halk ekonomi iyi yönetilmezse çok tepki koyar. Ekonominin iyi yönetilmediğinin bir göstergesi enflasyondur. Diğer göstergesi resesyondur. Yani eğer ekonomi büyümüyor, işsizlik artıyor, işte gelirler düşüyorsa bu bir göstergedir. Enflasyon artıyorsa bu bir göstergedir. Şimdi bu tip bir ortama dünya girdi, girmek zorunda kaldı. İşte bu pandemiden ötürü vesaire diyorlar. Yönetenler bir şey almak zorunda, bir tavır almak zorunda. Ee, ne yapacaklarını aslında çok da bilemiyorlar. kırk katır mı, kırk satır mı? Yani enflasyon düşürürlerse büyüme düşecek, neticede bir bedel ödeyecekler. Büyüme yükselirse enflasyon yükselecek, bir başka bedel ödeyecekler. Yani zor bir karar. Böyle biraz üfleyerek yoğurt idare etmeye çalışıyorlar. Ama e, tabii onların enflasyonu çok yüksek değil. Yani bizimki gibi böyle yüzde yüz seksenlerden falan bahsetmiyoruz.
Evet.
E, çünkü yüzde yüz seksen enflasyon demek ekonominin felç olması, fiyatın kaybolması demektir. Yani malı olan mal satamıyor, yarın kaçı alacağını bilmiyor çünkü.
Evet. Gerçekten öyle. Bizim enflasyonumuzla mukayese bile edilmez ama başta söyledik, İsveç Merkez Bankası yetmiş beş, yüz baz puan faiz arttırdı ki bu çok, yani tarihlerinde çok görülmüş bir şey değil. Diğer taraftan İngiltere Merkez Bankası'nın iki toplantıda yetmiş beş yetmiş beş arttıracağı öngörülüyor. Bir tek Çin onlardan ayrıştı ve değişikliğe gitmedi. Bakalım yarın Amerika'dan F E D'den ne gelecek, nasıl bir karar verecek? Yarın biz yine burada olacağız. İzleyicilerimiz de gelirse bizi çok mutlu ederler. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.